Merhaba arkadaşlar. Juventus Real Madrid karşılaşmasına çok az bir zaman kaldı. Milli futbolcularımızın yapılan öngörülerde ilk 11'de başlamaları bekleniyor. Mutlaka Real Madrid'in çok önem verdiği bir kupa bu. Dünya Kulüpler Kupası ilk kez yapılacak ve bugün Florentino Perez antrenmanda oyuncularını ziyaret etti. Akşam yapılan yemekte de onları kutladı ve onlara çok yakından ilgilendi. Real Madrid bu kupayı dünyada en çok isteyen kulüplerden birisi. Bunu Florentino Perez söylemişti. Dolayısıyla Real Madrid'in bu karşılaşmaya çok farklı bir hazırlığı var. Tabii ki rakip Juventus ciddi bir takım, ciddi bir rakip. Eksiksiz bir kadroyla çıkacaklar ama Real Madrid'de çok fazla eksik var. Buna rağmen Kenan'dan çok çekindiklerini özellikle İspanya medyası sık sık dile getiriyor. Dün Arda Güler manşet olmuştu. Ve Arda Güler'in artık gülen yüzünün olduğunu ve takıma çıktığı maçlarda kesinlikle Real Madrid'in kaybetmediğinden bahsedildi. Ve özellikle Arda güzellemelerini biz yapmıyoruz. İspanyol basınının yaptığını çok net görüyoruz her defasında ve bu çok önemli bir şey. Şunu söylemem gerekiyor. Şimdi Kenan Tuttosport'ta bugün yine manşet oldu. Yani Kenan'ı Tuttosport manşet yaptı ve gerçek sahnede olacak dedi Kenan için Tuttosport gazetesi. Ya Kenan'ın sık sık bu manşetlere çıktığını biliyoruz ama önünde daha önce Vlahovic vardı. Kolo Muani öne çıkmıştı ama özellikle 3 gol ve asistten sonra, yani Kulüpler Dünya Kupası'nda yapılan müthiş bir çıkışın ardından gözler tamamen Kenan Yıldız'da. Ve Kenan Yıldız, şimdi doğrusunu konuşmamız gerekiyor. Kesinlikle Juventus adına en büyük tehdit. Yani onu hem İspanyollar hem İtalyanlar attıkları manşetlerle de zaten gösteriyorlar. Ama Arda için aynı şeyi söylemiyoruz. Yani Arda henüz daha ilk 11'de oynamasına kesin gözüyle bakılıyor. Bugün Marca'nın muhtemelen 11'inde de yer aldı. Oynayacağına kesin gözüyle bakılıyor. Mbappe'nin oynama ihtimali de var. Bazı sitelerde Mbappe Vinicius, yani Mbappe Vinicius başlangıcı gözüküyor. Bu çok ilginç. Bu hani Mbappe çünkü çok ağır bir sakatlık geçirdi. Daha doğrusu rahatsızlık geçirdi. Oynayıp oynamayacağı belli değil. Ama bazı sitelerde de oynayacağı söyleniyor. Çünkü dediğim gibi Real Madrid için çok önemli bir karşılaşma bu. Florentino Perez'in çok önem verdiği bir karşılaşma. Dolayısıyla yani Florentino Perez bu karşılaşmaya önem verdiği için Mbappe'de hani ilk 11 yarın çıkarsa ben hiç şaşırmam. Çünkü nasıl Bir dizilim olacağına söyleyecek olursak Arda'yı burada bazı sitelerde kanatta yazıldı ama muhtemelen Valverde sağ açık kanadında oynayacak ki ben öyle düşünüyorum. Tchouaméni, Arda Güler önlerinde Bellingham oynayacağını düşünüyorum. Rudiger Asensio'nun yerine mutlaka oynayacaktır. Çünkü Asensio gerçekten çok büyük hatalar yaptı. Ve kesinlikle şunu söylemem gerekiyor. Biz yarın canlı yayında olacağız maçtan sonra değerli dostlar. Uzun uzun bu maçı değerlendirmeyi düşünüyorum. Yavaş yavaş da canlı yayınlara başlayalım. Çünkü bazen ben kendimi ifade edemediğimi görüyorum kısa videolarda. Arda'yı çok fazla savunduğumuz ve övdüğümüz şeklinde bazı ne diyelim <laughs> itirazlara cevap veremiyorum. Yani öyle söyleyeyim. Şöyle de başlayabiliriz. Bu arada herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Biraz geç bir saatte açtık ama yarın akşam dediğim gibi maçtan sonra canlı yayında olacağız. Şimdi Juventus adına kesinlikle favori oyuncu Kenan Yıldız. Kolo Muani işte biraz çekindikleri oyuncu. Ama Arda Güler'in yavaş yavaş bu takımda söz almaya başladığını da görüyoruz. Dolayısıyla yarın hani Real Madrid'in birinci tehditkar oyuncusu Arda olmasa bile kesinlikle ikinci oyuncusu, üçüncü oyuncusu olacaktır. Rüştünü ispat etmeye başladı ve bu biraz daha ivmelendiğinde ya çok farklı şeyler konuşacağız. Ben bugünkü antrenmandan bazı görüntüler vardı. Bilmiyorum izleyen arkadaşlar görmüşlerdir. Modric attığı bir pas var. Müthiş bir pas. Yani sonra yine ayak içi plaseyle vurduğu vuruşlar var. Neredeyse her gün antrenmandan sonra bu şutları deniyor ve inanılmaz güzel vuruşlar gerçekleştiriyor antrenmanlarda. Ve sosyal medyada çok çabuk düşüyor bu. Son olarak da bir şey söylemem gerekiyor ki bizim içeride var olan Arda Güler hayranlığı dışarıda çok daha fazla. Yani ben sosyal medyada ve Amerika'daki maçlarda gördüğüm yani sosyal medyaya yansıyan durumlarda daha fazla Arda Güler hayranı var. Yani biz içeride biraz bu çocuğa az ehemmiyet veriyoruz dediğimde çok itirazlar geliyor ama ya hayır öyle değil arkadaşlar. Yani bu adam hani Mesut Özil, Zidane karışımı bir oyuncu. Çok hızlı da karar verebiliyor. Yani oyunu çabuk okuyabilen bir oyuncu. Yani 8 ve 10 numara pozisyonu için çok ideal. Tabii her zaman söylüyoruz. Yani siz de söylüyorsunuz. Ben de hep söyledim. Arda Güler kesinlikle ve kesinlikle 10 numarada çok daha iyi işler yapacak ama Alonso biraz zamana ihtiyacı var. Ben 10 numaraya doğru çekeceğini de düşünüyorum. Çünkü Bellingham'ın 3 ay bir ameliyat olma durumu var omzundan. Bunu da konuşuluyor. Dolayısıyla Arda'ya 10 numara pozisyonunda da iş düşecektir. Mastantuono ile birlikte geldiğinde farklı bir arayış içerisine girecek Xabi Alonso.
Bu arada Kes Smith diye bir oyuncu var. AZ Alkmaar'da oynayan, onunla ilgilendiklerini söylüyorlar. 6 numara pozisyonunda. Genç bir oyuncu. Real Madrid'de tabii transferler bitmez. Dolayısıyla Arda'nın çok daha iyi bir şekilde hazırlanması ve her an kendini diri tutması gerekiyor. Ama Juventus adına şunu söyleyeyim. Kenan'ın ben bu kadar çok Juventus'ta sevildiğini bazen ifade ediyordum ama sosyal medyaya baktığınızda Juventus taraftarları ve inanılmaz derecede Kenan'ı seviyorlar ve gitgide bu sevgi artıyor. Yani Kenan'ın buradan gitmesi de çok zor olacak. Ben kesinlikle bunu görüyorum. Çünkü bunun sebebi de şu. Böylesine 10 numara pozisyonunda da oynayabilecek sinyalleri de veriyor Kenan Yıldız. Yani oyunu başlatmalar, kanatta topu aldığında içeriye doğru ivmelenip şut atmaları Kenan'ın da acayip, yani bugünümüz futbolunda acayip bir kalitesini ortaya koyuyor ve daha 20 yaşında. Ve hani Arda'da olmayan bir şey var Kenan'da. Şimdi tabii hepsi farklı stilde oyuncular. Hiç yorulmuyor arkadaşlar. Yani fark ettiniz mi bilmiyorum ama yani Kenan'da kesinlikle bir yorulma ben hiç görmüyorum. Müthiş bir şey yani bu. Çok acayip geldi bana bu olay. Şimdi Hakan Çalhanoğlu neden oynamadı diye sormuş bir arkadaşımız. Bununla ilgili hiçbir fikrim yok. Zannediyorum Hakan çok yoruldu ve kupayı kazanamadığı için bu takımda artık oynamak istemiyor gibi. Yani ben öyle algılıyorum. Belki farklı sorunlar olabilir. Farklı şeyler de olabilir arkadaşlar ama bununla ilgili bir yani öngörüm yok. Bir haber de duymadım, okumadım, bilmiyorum yani. Şimdi Kenan ve Arda kim kazanırsa kazansın, kim ön plana çıkarsa çıksın bizim için çok değerliler. Dediğim gibi bu iki oyuncumuzun konuşuluyor olması, sosyal medyada bu kadar çok dillendiriliyor olması alttan gelecek olan genç Türk oyuncular için çok önemli. Bakın vizyon, misyon, yaratıcılıkları, etki. Mesela şöyle yıllar sonra bakın bunlar futbolu en üst klasmanda bıraktıklarında işte böyle Real Madrid, Juventus gibi, City gibi kulüplerin futbol direktörleri olacaklar. Reklamları ve bizim oyuncuları çıkartmak konusunda maharetleri daha da artacak. Ve çok efendi ve kişilikli oyuncular olduklarını da hele bu yaşlarda daha olduklarını düşünürsek, yani ben her zaman söylüyorum, çok heyecanlanıyorum. Tabii inşallah bozmazlar ve bu şekilde çalışmaya devam ederler. Çünkü futbolda hiçbir zaman dün yoktur. Yani bugün ve yarın ne yapacağınız çok önemli. Ama oyuncularımızın yakaladığı ivme inanılmaz bir noktaya geldi. Yani bunu şimdi bazen tabii ben de şüpheleniyorum. Yani çok mu abartıyoruz? Yani çok farklı bir noktaya mı getiriyoruz bu arkadaşları diye ama Ya yok hayır, ben bu çocuklar bunu hak ediyorlar. Arda'nın haksızlığa uğradığını da düşündüğüm için ben zaten çok fazla bazen sistemkar konuştum. Çünkü dolu dolu oynasaydı en az 30-40 maç daha bir kariyerine ekleyebilseydi eğer bugün çok daha farklıydı. Arda Güler Real Madrid'deki konumu çok daha farklı olacaktı. Herkes çok koşmak zorunda değil. Arda da yani biraz kuvvetlense yeter. Biraz da ikili mücadeleye daha biraz daha kendini vermeli. Omuz omuza mücadelelerden biraz kaçındığını görüyoruz. Ama onları da ayarladığında ki ben maç ritmini bulduğunda çok farklı bir şekilde geleceğini düşünüyorum Arda'nın da. Yani Kenan'ın çizgisine takımın en önemli oyuncularından birisi olacağını düşünüyorum. Ki bakın sadece 8-9 maçtır üst üste oynuyor ve şu anda İspanyol medyası neredeyse 3-4 günde bir manşet yapıyor. Yani Marca, AS, diğer gazeteler. Bu çok önemli bir şey Arda Güler için. Çünkü futbolun dili bir arkadaşlar. Yani o kumaşı gören gözünüz yalanlamıyor. Evet tabii ki eksiklikleri var ama sadece 20 yaşında bu çocuk ve çok büyük bir kulüpte oynuyor. Yani dünyada her zaman top 3'te yer almış bir kulüp Real Madrid. Yani başarısız olsa da yaptığı reklamlar ve yarattığı etki dünya çapında. Bunu kesinlikle göz ardı edemeyiz. Yani Real Madrid'i küçük düşüremeyiz yani. Ama dediğim gibi Kenan biraz daha desteklememiz gereken bir oyuncu. Hepimiz Arda'ya yoğunlaşıyoruz ama Kenan'ı da ben unutmamamız gerektiğini düşünüyorum. Bugün Ancelotti'nin oğlunun Marca gazetesine yaptığı bir açıklama vardı. Bana ilginç geldi. Ben dedi babamla hiçbir zaman %100 aynı fikirde olmadım dedi. Ben hatta açıklamaların sonuna kadar dinledim. Biraz önce bitti. Acaba bir itiraf gelecek mi Arda Güler'le ilgili Ancelotti'nin oğlundan? Gelmedi ama buna yakın, çok yakın konuşmalar sezdim röportajda. Ben zannediyorum ki bir sonraki konuşmada ya Ancelotti ya oğlu Arda Güler'in hakkını teslim edecekler. Ona ne kadar haksızlık yapıldığını bence itiraf edecekler bir gün. Çünkü hakikaten şu an Juventus'ta Kenan'ı konuşuyorsak, Real Madrid'de Arda'yı konuşamıyorsak, bu kadar net konuşamıyorsak Ancelotti'ler yüzündendi. Ama ben Real Madrid maçına gittiğimde de görmüştüm. Yani 4 maçına gittim bu sene Real Madrid'in. Oğlu sürekli olarak bir ikaz halindeydi babasını. Ve genellikle hararetli konuşmalar ve tartışmalardan sonra Arda'nın oyuna girdiğini gördüm. Ben eğer Ancelotti'nin hani Arda Güler'e farklı bir gözle baktığını ama David Ancelotti'nin çok daha farklı bir gözle baktığını da o zaman anlamıştım ki bu açıklamalardan da onu anlıyoruz zaten. Hiçbir zaman babamla aynı fikirde olmadık dedi. Çoğu zaman tartışmaların geçtiğini söyledi. Arda Güler'in hakkını bir gün teslim edecekler. Değerli dostlar, yayınımıza gösterdiğiniz ilgi alaka için çok teşekkür ederim. Yani bu benim 4. 5. yayınım. Bazı sebeplerden dolayı bir takım konuşmaları es geçiyorsam affola. Şimdi birkaç yorum okumak istiyorum ama Fatih, evet, Devamlı izleyen arkadaşlarımız bize mesajlar atıyorlar. Şimdi Mbappe bu takıma zarar verecek. Bencil oynuyor. Gerçekten bu takımda bir Mbappe problemi olacak arkadaşlar. Yani burada bahsedildiği gibi çünkü iki tane aynı tip oyuncuyu ve genellikle sol açığa kaçtıklarını düşünürsek Vinicius'la birlikte Bellingham'la oynarken oraya doğru istemsizce koşuyor ve top orada oynanmaya başlıyor. Dolayısıyla Arda Güler'in Real Madrid Ancelotti döneminde sağ açıkta girdiği ve yalnız kaldığı pozisyonlarda çoğunda Arda'nın etkili olamaması ya da topu alver yapamamasının temel sebeplerinden birisi bu ikilinin ve onlara eklenen Bellingham'ın hep sol tarafa gitmesi. İşte söylemiştik daha önceki yayınlarda, Rodrigo bile bu durumdan son derece sitemkar oldu ve nitekim Ancelotti ile galiba oradan bir problem çıktı aralarında. Ama esas mesele Carvajal'in olmamasıydı ya da Trent gibi bir oyuncunun da Arda'nın arkasında oynamamış olması da çok etkili oldu bu maçlarda. Yani kiminle birlikte yan yana oynadığınız çok önemli futbolda. Dolayısıyla ya sizi aşağı çekecektir yanında oynadığınız oyuncular ya yukarı çekecektir. Futbol böyle bir şeydir. Maalesef öyle oynandı maçlar. Sakatlık, kaza, bela inşallah olmaz arkadaşlar. Yani ben kesinlikle en korktuğum şeylerden birisi yani bu iki genç oyuncumuzun uzun süreli sakatlıklar yaşaması. Allah korusun. Yani kendilerine iyi bakmaları gerekiyor futbolda. Enes demiş ki abi Rodrigo nereye transfer olur? Büyük ihtimal Arsenal olacak ama ben Xabi Alonso'nun özellikle ilk maçta biraz görmek istediğini fark ettim Rodrigo'yu ama Rodrigo gerçekten kötü oynuyor. Hatta şu an Brahim Diaz'ın bile arkasına geçti. Ama Madrid onu bir pazarlama stratejisi olarak biraz oynatıp bazı maçlarda yine devam eden FIFA Dünya Kulüpler karşılaşması oynatıp bir yüksek bir meblağa transfer ettirecek. Çünkü Mastantuono da oraya geliyor. Dolayısıyla Rodrigo zaten takımdan ayrılmak istiyor. Biraz soğuk hala. Dolayısıyla ben gider diye düşünüyorum. Bakalım hep birlikte göreceğiz neler olacak. Şimdi Kenan kesinlikle ilk 11 başlayacak. Dediğim gibi maçta Arda'nın muhtemel kadrolar üzerinde başlayacağı konuşuluyor. Yani bunu zaten biz de kesin gözüyle bakıyoruz ama bir önceki ilk maçta bizi yanılttıydı Alonso. Bilemiyoruz yani bazen biz de dumur oluyoruz, bilemiyoruz. Arda 6 numarada oynayamıyor arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Şimdi üçlü stoper oynadığında Real Madrid yine Arda ön numaranında iyi bir kesici olamıyor. Yani bunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani çok 6 numaranın da çok kuvvetli ve koşucu bir oyuncu olması gerekiyor. Ya bu çok önemli bir şey. Yani dolayısıyla 8 ya da 10 Arda'nın oynayabileceği pozisyonlar. Yani burada 6 numaraya eğer Arda evrilirse çok büyük sıkıntılar olacak. Kendi adına da olacak. Yani şimdi Arda'yı övüyoruz evet ama o fiziki mücadele o Kenan'da olduğu gibi ya da Tchouaméni'de, Valverde'de olduğu gibi yani süresiz tazı gibi koşan, devamlı mücadele halinde olan bir oyuncu değil. Zaten oyun aklı olarak Real Madrid'in ihtiyacı olan bu değil. Yani Arda'nın hızlı çevirdiği toplar, oyun aklı, kullanacağı serbest vuruşlar, kornerler, oyunu yönlendirmesine ihtiyacı var Real Madrid'in. Ben zaten Xabi Alonso'nun yani 8 numara pozisyonunda gördüğünü görüyorum Alonso'nun Arda'yı. Çünkü kesinlikle 6 numara değil, zaten oynayamaz. Eğer öyle oynatırsa da çok fazla bocalar diye düşünüyorum. Şimdi Mustafa Selçuk, Bellingham 3-4 ay yokken Arda Bellingham'ın yerine forvet arkası oynarken herkesi büyüler diyor. Ben kesinlikle aynı şeyi ben söyleyecektim Mustafa. Çünkü neden? Çok daha rahat oynayacak, çok daha fazla oynayacak maç içinde ve Bellingham'ın ben esas yerinin 8 numara olduğunu düşünüyorum. Yani Bellingham evet çalım atabilen, kuvvetli, güçlü bir oyuncu. Bazen goller de atıyor ama Arda çok daha iş bitirici bir 10 numara. Yani hem alverlerde hem karşı karşıya kaldığında ve şut tehdidi olarak Bellingham'dan daha iyi bir konumda. Yani bunu hamaset olarak söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Daha hem Bellingham defansına ve hücuma da geçiş oyunlarına yardımcı olabilecek kuvvetli, koşabilen, kondisyonu yüksek bir oyuncu. Yani Bellingham'ı aslında Dortmund çıkışında 8 numara olarak oynattılar ve Real Madrid'e geldiğinde de bir 8 numara olarak gelmişti. Ama Ancelotti çağ dışı futbolunu herkese ve her şeye dayattığı için çocuğu kendi bir golcü olarak lanse etti ve o da takıldı. Ama böylece kaldı, ilk sezonunda da fazla gol attığı için herkesi yanılttı burada Bellingham. Şimdi tabii Alonso daha yeni ve buradan devam ettiği için Alonso yani biraz bu onu görene kadar zamana ihtiyacı var bence. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım ne olacak? Yani dediğim gibi çok da yayını fazla uzatıp saçma saçma konuşmak da istemiyorum. Biraz heyecan da var galiba. Dolayısıyla Kenan yarın kesinlikle başlıyor. Yani ondan çok eminiz. Kenan'ın bu başlama 11'inde olacak. Geçen Tudor acayip bir rotasyon yaptıydı. Neredeyse 6 tane oyuncu rotasyonda yoktu. Ve ben de zaten başlık atmıştım yani Tudor'u anlamak diye. Siz City karşısında böyle büyük bir rotasyonla karşı çıkarsanız yani City sizi affetmez. Çünkü City'de yeni aç oyuncularla sahaya çıkmıştı. Dediğim gibi Guardiola da toparlayacak gibi görünüyor takımını. Dolayısıyla Kenan'ın Kolo Muani ve Conceição ile daha iyi bir hücum hattına sahip olduğunu Juventus'un biliyoruz. Ben her zaman söylediğim, bugün de söyleyeyim. Yani Thuram ve göbekte oynayan oyuncular, yani bazen McKennie ve diğerleri, yani iyi kreatif ve oyun kurucu orta sahalar olmadıkları için Kenan'ı iyi besleyemiyorlar. Yani Kenan çoğu zaman daha fazla geriye gelip top alıp daha ekstra şeyler yapmak zorunda kalıyor. Tabii ki daha çok yoruluyor ve topu yorgun aldığınızda bazen düşüncelerinizi yönlendirmek ve oyunu etki etmek de zor oluyor. Yani futbol oynayan arkadaşlar bilirler. Bu iş biraz zor oluyor o zaman yani hakikaten. Evet. Evet, arkadaşlar dediğim gibi şimdilik bu öylesine bir deneme yayını açtım ben. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın ne olursa olsun gurur duyacağımız bir maç olacak. Maçtan sonra da maçın bitiminde canlı yayında hep birlikte daha geniş bir şekilde değerlendireceğiz. Kim neler yapacak, kim neler yapmış fark etmez. Onlarla gurur duyuyoruz. Çok daha ilerleyen zamanlarda çok daha öne çıkacaklar. Hele ki Kenan'ın daha büyük bir takıma gitmesi ihtimali çok yüksek. Yani dediğim gibi Juventus onunla sözleşme imzalamak istiyor ama zannediyorum Kenan başka bir takıma da giderse kimse şaşırmasın. Şimdilik bu kadar değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.